Selam. Bu kez de Kos'tayız. Elif ve Selçuk'la geldim. Öndeki çift. Ama yine çok eğleniyoruz. Burada A T V kiraları daha yüksek. Ben kırk euro ödedim. Selçuk'la Elif iki kişi oldukları için aa, elli euro ödediler. Tunus'ta kaça yapmıştık bu işi ya? otuz dinardı galiba ha? otuz lira gibi bir şey. Hadi biraz manzaraya bakalım. Kos Adası Bodrum'dan kırk beş dakika falan sürüyor. sekiz mil mesafesi var. Gidiş dönüş biletler on yedi euro. elli euro da günübirlik vize alıyorsunuz. Elif ve Selçuk'un Schengen vizeleri vardı. Ben günübirlik kapıdan aldım. Kos, e, Türk, Türkçe'de, Türk haritalarında İstanköy diye geçiyor. Nüfusunu, şusunu, busunu, yemesini, içmesini, hiçbir şeyini bilmiyorum. Daha yeni geldim. Konuya uygun olsun diye. Ada sahillerinde bekliyorum. Yarim seni, seni yar istiyorum. Her zamanki yerinde bekliyorum. Beni şad et sen başım için. Hey! Devamını çekeriz. Görüşürüz.